Evet, Borsa Çapkını kanalıma hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bugün Yeşil Yapı Endüstrisi'nde takipçilerimizin, birçok takipçimizin yorumlarda ısrarla güncellememi istediği, bu bir aylık süreçte yoktum biliyorsunuz. Bu süreçte ısrarla Yeşil Yapı Endüstrisi'nde, Y Yapı'da bir güncelleme videosu istiyorlardı sürekli. Görüyordum fakat zamanım olmuyordu. Fakat şu anda tekrardan videolarımıza başladık, analiz videolarımıza ve Y Yapı'yı elbette çekmesem olmazdı ilk günlerimde. Bu arada beni izleyen takipçilerime, beni unutmayan takipçilerime çok teşekkür ediyorum. Benden faydalanmış olan takipçilerime de ayrıca teşekkür ediyorum. Dolayısıyla benim fikirlerimi önemsemişler ve bunun da başarılı olduğunu görmüşler. Nitekim endekste görülen noktaları, gelen seviyeleri zaten daha öncesinde e, izleyen kişiler, izleyen e, dostlarımız elbette sevinçlerini ve e, buradaki başarımı sağ olsunlar teşekkür ederek bana e, beni onurlandırıyorlar. E, o yüzden ben de onlara buradan bir kez daha ben de teşekkür edeyim e, diyerekten Yeşil Yapı Endüstrisi'ne geçelim. Ayrıca e, her zamanki gibi S P K uyarı metnince burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir dostlar. E, al sat tut tavsiyesi asla ve asla vermemekteyiz. E, kendi fikirlerimizdir, görüşlerimiz. E, ayrıca kanalıma da bu ve bunun gibi videoların devamlılığı için, istediğiniz e, analiz videolarının devamlılığı için e, abone olup bildirimlerinizi açarsanız da seviniriz dostlar. Evet, Y Yapı'da güncel olarak iki virgül seksen yedi fiyat e, hareketini sürdürmekte. Şu anda e, eksi beş virgül seksen sekiz yüzde ile yüzde altıya hatta düştü. Biz video başladığımız zaman e, iki doksan küsur seviyelerdeydi. Daha da aşağı doğru iniyor. Evet, burada bir genel görünümü daha öncesinden e, bu, bu Y Yapı'da neden bu kadar çok isteniyorduk? Çünkü biz bunu burada çizdiğimiz trendde e, bu Fibonacci kanalında biliyorsunuz e, şaşma çok azdır. E, burada sıfır ve bir arasındaki fiyat hareketliliğini burada gözlemledik e, uzunca bir süredir. E, bir seneden beri bu zaten süre gelmiş bir şey. E, ve burada da e, elbette bugün de destek noktasındayız dostlar. Çok kritik bir gün, çok kritik bir noktadayız. E, bu trendin, bu e, hareketin devamlılığını sağlayıp sağlayamadığını sizlere burada birazdan teknik verilerle yüzde kaçtan sonra buranın artık bu trend hareketinin, bu grafiğin artık iptal olacağını sizlere biz birazdan bahsedeceğim. E, büyüklerimiz bunu zamanında kitaplarda yazmışlardı. Biz de yıllarca okuduk bunları ve buradaki deneyimimizi sizlere aktaracağım. Ama öncesinde şuradaki genel görünüm itibariyle e, yeni takipçilerimize, yeni daha doğrusu e, borsada işlem yapanlara biraz fikir olması açısından bu ne anlama geliyor onu bahsedelim. Fibonacci kanalında sıfır ve bir seviyeleri vardır dostlar. Bu aradaki tabii ki seviyeler iki yüz otuz altı, üç yüz seksen iki, sıfır beş, altı yüz on sekiz, yedi yüz seksen altı seviyeleri ve ardından devamı da geliyor. bir altı yüz on sekiz vesaire diye gidiyor. Şimdi burada sıfır ve bir arası önemli. E, genelde sağlıklı olan trendlerde, sağlıklı olduğu e, grafiklerde, işlemlerde sıfır ve bir arasında veya sıfır virgül beş e, dinleme noktası veya destek noktası ve bir noktası da ana zirve noktası olarak burada değerlendirilebilir. Y yapıda da nitekim bu şekilde olmuş dostlar. Burada sayısız kere e, burada bir noktası sıfır ve bir noktası arasında veya sıfır beş ve bir noktası, bakın burada da sıfır beş ve bir noktası arasında hareketliliğini sürdürmüş durumda. Dolayısıyla buradaki ana strateji sıfırdan e, maliyetlenip sıfır beşte kar alıp sıfır birde e, komple satış yapmak veya sıfır beşte komple satışlar yapanlar oluyor. Veya buradan dönüşte de sıfır beşte yarım maliyet e, yapıp o şekilde düşerse tekrardan vesaire vesaire işte. Yani burada sıfır beş, bir ve sıfır noktaları stratejide ana katmanlardır, ana e, noktalardır dostlar, ana seviyelerdir dostlar. Evet, baktığımız zaman şu anda da yüzde altı elli dört eksiyle konuşurken dahi sürekli düşüyor. Y yapı iki virgül seksen altı seviyesine geriledik. Evet, sıfır noktasının da Fibonacci'de sıfır noktasında altına gerilemiş bulunmaktayız. Baktığımız zaman S T O R S I'da maliyetlenme kısmına gelmiş noktadayız. S T O R S I şu anda e, maliyetlenme e, pozisyonunda, maliyetlenebilecek bir pozisyonda olduğunu belirtiyor. Grafikte baktığımız zaman bu Fibonacci kanalımızda da elbette bizim sıfır noktamıza, maliyetlenme noktamıza geldik. Peki diyorsunuz ki buradan sarkma oldu. Bu sarkmada elbette sizlere bakın bu önemli bir bilgidir, kritik bir bilgidir. Buradaki bu seviye yani e, iki virgül doksan seviyesi, iki virgül seksen altı seviyesi. Buradaki sarkma, buradaki sarkma yüzde üç ila beşin arasındaysa, yani beşin arasına kadar geldiyse o zaman normal. Ama yüzde üçü hızlı bir şekilde aşıp veya yüzde beşi hızlı bir şekilde aştığı zaman, yani yüzde yedi, yüzde sekiz, yüzde on yaptığı zaman artık ertesi günde elbette e, hızlı bir şekilde bir alım, yani tepki alımı tekrardan burada, çünkü geri silkeleme olayı da çok oluyor. Burada çünkü benim gördüğümü diğerleri de görüyor. Dolayısıyla büyük yatırımcılar burada geri silkeleme dediğimiz şeyi yapıp buradan e, sirkeleyip burada düşüş yapıp ardından buradan tekrardan çıkartabilir. E, bu seviyede de elbette e, burada satmış olanlar pişman oluyor. Dolayısıyla burada ertesi günde hızlı bir şekilde alım gerçekleşmezse o zaman bu e, çizmiş olduğumuz bu teknik formasyon bu komple kaldırılır. Komple biter. E, yerine farklı görüşler, farklı çizimler, e, farklı e, formasyonlar gelir dostlar. İndikatörleri kullanırız vesaire vesaire. Gelir o şekilde e, burada yüzde üç ve yüzde beşin üstüne çıkması gerekiyor. Çıktıktan sonra dediğim gibi ertesi günkü alımları, e, ertesi günkü alımı dikkatli okumak gerekiyor. Eğer ki tekrardan bir toparlanma gelmiyorsa, e, burada talep artmamışsa o zaman bu hissenin e, sonu kötü diye bilinebilir. E, çünkü burada artık buradan bile dönmüyorsa, örnek veriyorum. Burada geldik iki virgül yetmişte. iki virgül yetmişe geldiğimiz zaman burada ertesi gün bir alım gerçekleşmezse o zaman buradaki iki virgül yetmişin altına düştü. iki virgül altmış sekiz, iki virgül altmış beşe düştü. O zaman bu işin sonu elbette ikilere doğru gidebilir e, diyebiliriz. O zaman da buradaki zaten trend komple bitmiş oluyor ve yeni trendler, yeni çizimler yapılabilir. Ama şu anda dediğim gibi daha iki virgül seksen altı seviyesinde. Şu anda bu stratejiye göre elbette al sat tut tavsiyesi vermiyoruz. Fakat bu stratejiye göre Y yapıda e, göstergelere göre, e, S T O R S I'ye göre maliyetlenme noktası, ayrıca buradaki trend e, Fibonacci kanalına göre burada maliyetlenme noktasındayız dostlar. Bu da ikisi önemli veridir maliyetlenme işlemler konusunda. E, baktığımız zaman Ichimoku'yu da hemen sizlere anlatayım ve hızlıca bu videoyu bitirmiş olalım. E, baktığımız zaman yirmi altı günlük ortalama dokuz günlük ortalama üzerinde negatiflik hala devam ediyor biliyorsunuz burada. Ayrıca e, Ichimoku bulutunun altında olduğu için burada biliyorsunuz negatiflik hala hakim durumda. Bu ne demek? Ichimoku bulutunun üstüne çıkması lazım ki burada bizim e, beklentimiz olan bir noktası olan işte dört kırk sekiz dört ellilere burada gelebilsin. Bu seviyeleri görebilmemiz için bu noktanın üzerine çıkması lazım diye e, bu beklentimizi burada belirtmiş oluruz Ichimoku'ya göre. Ama burada e, dediğim gibi maliyetlenme noktasında iki göstergeye göre, iki önemli göstergeye göre burada maliyetlenme noktasında olduğunu belirtiyoruz. Fakat al sat tut tavsiyesi kesinlikle ve kesinlikle vermiyoruz. Çünkü burada eğer ki dönmezse o zaman da e, dediğim gibi buradaki e, çizim iptal olur. Ardından da buradaki belli bir yüzdenin altında dediğim gibi sarkarsa e, ve tepki alım, alımları olmazsa o zaman buradaki e, iptal olur gösterge çizim ve ardından da müthiş bir zarara doğru ilerleyebilirsiniz. Dolayısıyla bu riskli bir işlem. Riskli işlem olduğunu burada tekrardan belirtiyorum. Al sat tut tavsiyesi de vermiyorum. Ama şu anda e, bu stratejiye göre sıfır noktasında olduğu için durum bu. Evet, burada sizleri yönlendirmeden, sizlere <laughs> yani alın demeden, e, çünkü biliyorsunuz bu tür şeyler yasak ve e, ben de üzülürüm her zaman. Niye? Çünkü biz burada farklı stratejiler de kullanıp o şekilde e, zararlarımızı kısabiliriz. Fakat e, yeni başlayanlar için elbette bu sıkıntılı bir işlem olur.
Dolayısıyla e, sizlere burada al sat tut tavsiyesi vermeden buradaki stratejiyi canlı canlı, buradaki e, Fibonacci kanalını canlı canlı alım seviyesine göre, alım ve satım seviyelerine göre burada sizlere bahsetmiş olduk. Bakalım ilerleyen günlerde göreceğiz zaten. Burada sıfır noktasında tekrardan bu trendin devam ederse eğer buranın zaten üstüne çıkması gerekiyor. Etmezse de bu trendin artık bittiğini gösterir dostlar. E, borsa zaten deneyim işidir. Dolayısıyla e, buradan da bir deneyimle ayrılmış oluruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Hepinize bol kazançlar diliyorum.